Evet. E, bakın burayı görüyorsunuz bu şekilde. Evet, bu deminki alt katta gösterdiğim yere e, akan suyu bulmak için kırılan yerler. Buraya cihazlı tesisatçı arkadaşlar da gelmiş. E, maalesef kaçağı bulamamışlar. Şimdi biz geldik, bakalım biz kaçağı bulabileceğiz mi? Elimizden geldiğince bulmaya çalışacağız inşallah. Evet, tekrar göstereyim burayı. Evet. Şunu söyleyeyim, aşağıya tuvalete damlıyordu bu kaçak. Ama kesinlikle ve kesinlikle bu kaçak tuvalette değil. Neden? Mutfakta. Aşağıda mutfak ıslak. Düşük döşemedeki bir kaçak asla ve asla yüksek döşemeye çıkmaz. Yüksek döşemedeki kaçak ama aşağıya düşer. Yani şunu, şunu demek istiyorum. Mutfaktaki kaçak tuvaletten akar ama tuvaletteki kaçak mutfaktan asla akamaz. Neden? Bakın. Burası düşük döşeme. Burası yukarıda tavan. Tavan yüksekliğinden dolayı bu şekilde anlatayım. Evet, dediğim gibi bu kaçak mutfakta. Şimdi nerede olduğunu bulalım.
Şey yaptı, su oradan çıkar.
Evet, şimdi cihazımızla e, kaçağa bakalım. Evet, tesisat buradan mutfağa giden bir kısım var. Şöyle bu kombiden gelen taraf. Kaçak sıcak suda, onu söyleyeyim. Dolabın altından geçiyor. Buraları da ıslak. Evet, kaçağın görüyorsunuz noktası tam burası. Evet, şimdi kıralım, kaçak orada mı değil mi hep birlikte görelim. Evet, görüldüğü üzere kaçak o kadar büyük ki fışkırmaya başladı. Oğlum o sıcak suyu kapat hadi. Evet, kıralım şimdi tam yerini görelim. Aç vanayı.
Açtım.
Tamam, kapat oğlum.
Yüksekten değil mi?
Dirsekten, evet. Dirsekten. Evet, e, buraya kaç usta geldi demiştin abi?
Üç.
Üç tane ustanın e, bulamadığı kaçağı şükürler olsun biz bulduk. Evet. Ankara Mert Yapı Su Kaçağı Tespiti, noktasal tespitler.
Beş dakikada diyor.
Eyvallah abi, sağ ol abi. Abim, abim, abim beş dakikada diye zaman e, söylüyor.
He. Öbürleri kaç saat çalıştılar burada. Bu her tarafı delik deşik ettiler. İşi ehline vereceğim. Arkadaştan Allah razı olsun.
Sağ ol abi, senden de Allah razı olsun. Evet, şimdi tamir aşamasına geçeceğiz. Aç oğlum az bir şey be.
Kapat. Dirsek kırık abi ya. Evet, görüldüğü üzere e, kaçağın noktası olarak tespit ettik. Tespit neticesinde de onarımı da bu şekilde yaptık. Ankara Mert Yapı su kaçağı tespiti ve tamiri. Abim geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Sağ ol abi, sağ ol abi.
Eline koluna sağlık.
Sağ ol abi.